Evet arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çikolatalı magnolia tarifimi paylaşacağım. Videoma geçmeden önce kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum. Önce yarım paket bisküvileri küçük tanecik haline getirdim. Sonra görmüş olduğunuz gibi kaseye boşaltıyorum. Şimdi daha önce bir kaşık margarini erittim. Bisküvilerin üzerine dökerek bisküviler bulgur bulgur haline gelene kadar karıştırıyorum. Bu tarifimiz için bir tane muz yeterli oluyor. Derin bir tencerenin içerisine bir litre sütü, daha sonra beş yemek kaşığı nişastayı, iki yemek kaşığı unu ilave ediyorum. Sonra iki tane yumurtanın sarısını, yumurtanın beyazını kullanmıyoruz bu tarifte. Ee, bir tane bir su bardağı toz şekeri ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra karışımımızı ocağa alabiliriz. Şimdi ocağımız orta ateşteyken sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra bir süre daha e, kaynatmamız gerekiyor. Koyulaşana kadar, göz göz olana kadar gördüğünüz gibi koyulaştı. Çok güzel kıvamını aldı. Evet, bence yeterli. E, ocağın altını kapattıktan sonra bir on dakika kadar ara ara karıştırarak dinlendiriyoruz. Şimdi üzerine bir paket kremayı döküp bunu da karıştıralım. Çok güzel bir karışım oldu. Ben bardaklarımın etrafına dökülmesin diye karışımı önce sürahiye döktüm. Şimdi ise bardakların yarısına gelecek kadar görmüş olduğunuz gibi döküyorum. Daha sonra bisküvileri her tarafına eşit olacak şekilde paylaştırıyorum. Şöyle her tarafına yayalım ki her tarafına eşit olsun. Hem görüntüsü daha güzel olsun. Evet, üçer dilim muz yerleştirdim.
Şimdi kalan magnoliamı üzerine yüzeyine ince bir şekilde döküyorum. E, bardağımızda birazcık boşluk kalması gerekiyor. Çünkü üzerine çikolatalı karışımı da dökeceğim. Şöyle yedi bardak magnolia elde ettim. Şimdi bir cezveye e, yarım paket kremamı ısıttıktan sonra dolabımda bulunan iki kaşık e, sarelleyi ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Bardaklarımın üzerinde az bir boşluk bırakmıştım. Hepsine yetecek şekilde paylaştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi bir saat kadar dinlendirdikten sonra üzerine ben birer kaşık, bir kaşık Hindistan cevizi, yanlarına bir kaşık fıstık ile süsledim. Herkes istediği gibi süsleyebilir tabii ki. Bundan sonra da bir saat böyle dinlendirirsek güzel bir kıvam alacaktır. Magnoliam hazır. Şimdi kıvamını gösteriyorum size. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.